Ünlü Kazak şair, yazar ve düşünür Abay Kunanbayoğlu ya da Abay Kunanbayev'in Kara Sözler adlı nasihatnamesinin kırk beş sözden kırk dördüncü söz şu şekildedir. Ademoğlunun en kötüsü talepsiz olur. Hem talep edicilerin nice türlüsü bulunur. Hem talebin kendisi türlü türlü olur. Bu taleplerin hangisinin ardına düşülürse düşülsün ya hüner ya istikrar birinden biri gereklidir görürsün. Ama lakin Ademoğlu ister talepli ister talepsiz olsun, olmazsa olmaz deyiver aferin kulağında duyulsun. Her nasılsa yerli mi yersiz mi gönül ister durur aferin deyiciyi. Ademoğlunun hangi yolda hangi meydanda ise çevresi o meydandaki kişilerle sırdaş olur kendisi. Başka çevrelerden işittiği tebriki onun içindir. Doğru görmemesi. Bana aferin dese dese bu benimle arkadaş, sırdaş olanlar der diye düşünmesi. Ademoğlu çoğunlukla kendine saygı duyulmasını ister. Bu talep içinde birileri cimrilikle, haram yiyicilikle olmak ister mal sahibi. Söyleyiver, mal bulsam mal bulanın yok der. Halkın yaklaşımına bağlı olarak it de olsa zengine ürümez diyerek malın yüzü ak diyen deyimlere güvenir. Bu mal hem fayda hem saygınlık olur bana diyebilir. Bizimkilerin doyumsuzluğuna bakıldığında bu doğru gelir. Fakat insanlığa akla bakıldığında gönül iğrendirir. Birisi Hacı Baba atanayım, birisi cesur adam bilineyim, birileri bilgiç, kurnaz, açık göz tanınayım der. Buna bağlı olarak o minvalde hareket eder. Her biri halka ağırdan satarak dolaştırır kendini. Şuyum epey değerli yem olur şeklindedir başındaki düşüncesi. Halkın nabzını tutarak bakar. Yüzünden okur talebini. Şunu getirip bana verse ya amma kıymetli, günümüzde bu işin var biraz ederi diye aklından geçeni. Halkın yüzünden okuyarak peşine düştüğü talep edilse bu hareketi değil kitap yüzünden okuyarak peşine düştüğü talebi. Onun için kitap sözüyle edinilen talep olsaydı evvela şuurunu temizlemek gerek, ondan sonra ibadet derdi. Halkın yüzüne bakıp ondan okumuşsan gerçekleştir bu talebini, şuurunu tazeleyeyim deme hiç, onu kim görüyor ki? İçinde kırışıklık çok olmasa kut bereket hoş olmaz ha derler. Artık buna bakarsın, nereden okuyarak yeltendiğin talepmiş anlarsın.